Aman da aman, burada kimler varmış?
Hayır.
Hayır, annemin yanına.
<laughs>
O taraf ve bu taraf.
Uçuyoruz.
İstanbul'a gidelim.
<laughs> Kim var İstanbul'da?
Gittik. Gittik yeter taraftı.
Kim var İstanbul'da Aras?
Ne?
Kim kaldı orada?
Babam.
Baban mı kaldı?
Hı hı.
İnin.
Biz mi gidelim babanın yanına?
Dayan.
Evet. Bisiklet.
Baban da gelebilir belki.
Tamam hadi.
Babam nerede geldi?
Baban gelmesini ister misin?
Evet. Bisiklet.
Hala.
Bisiklet evet. Aha, bakın taş kat.
Tamam.
Bakın seksek.
Aras, özledin mi babanı?
Evet.
Ha?
Ver taşı var. Hayır ben.
Otobüsteyken ağlıyordu.
Gidelim mi İstanbul'a?
Hey! Çekil çekil. E çekil Reyhan. Bisikletçi geliyor.
Bisikletçi mi geliyor?
Aa, hı hı. Aa, merhaba bisiklet.
Korktun mu? <laughs>
Selam verdim.
Bisikletçi gidiyor bak.
Ablamlığı çeksen abla.
Selam verdi.
<laughs>
Çekildi. Tamam.
Çatıda birileri var ama.
Ne yayınladım?
<laughs>
Ne
Ya sana
Evimizi
yayınladım?
ben.
koruyorlar. Cinler, periler var orada.
Oha. Bir attım bunun içine girdi.
Arasçığım, baban şu an telefonun öbür tarafında olsa ne demek isterdin ona?
Yok. Ne?
Baban şu an seni dinliyor olsa telefondan, kamerayla. Seni izliyor olsa ona bir şey demek ister miydin?
Ne?
Şu an baban seni izliyor. Ne demek isterdin?
Şey, babamı çok özledim derdim.
Dikenler çarptı benimki.
Başka?
Başka bir şey? Hı. Ya Reyhan çekil ya. Taş kıt makas kı. Taş kıt makas.